Anadolu Derbisi denilince akla gelen ilk iki takım şüphesiz Bursaspor ve Eskişehirspor oluyor. Gerek iki kentin insanları gerekse bu iki takıma gönül vermiş taraftarların gözünde bu rekabet yıllardır böyle anılıyor. Fakat son zamanlarda yaşanan finansal sıkıntılar sonucu maalesef bu iki takım 3 sezondur aynı ligde yer alamıyor ve taraftarlar derbi tadını yaşayamıyor. Biz de bu iki kentin insanlarına sorduk. Anadolu Derbisi denilince aklınıza gelen ilk iki takım hangisi?
Bursaspor, Eskişehirspor.
Bursaspor, ikincisi de Sivasspor.
Bursaspor'la Eskişehirspor.
Bursaspor, Eskişehir.
Eskişehir, Bursaspor.
Bursa ile Eskişehir.
Eskişehir, Bursa.
Pek bilgim yok. Eskişehirspor ve Bursaspor.
Göztepe ile Eskişehirspor var ama Karşıyaka ile Bursaspor.
Eskişehirspor'la Bursaspor.
Tabii ki Bursaspor. Eskişehir geliyor ama aklıma yani SS.
Eskişehir, Bursaspor.
Bursaspor'la da Eskişehirspor.
Eskişehirspor, Bursaspor.
Bursa, Eskişehir diyebiliriz.
Eskişehir, Bursa.
Bursaspor, Eskişehir.
Eskişehir gelir, Bursa gelir.